Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki gündür daha doğrusu sizlere bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Dün çok fena yağmurlar yağdı. Çekemedim, yarım kaldı. Çektim daha doğrusu da beğenmedim. Ve sizlere şu anda daha net bir çekim yapmak istedim. Işığım güzel, görüntüm güzel diye düşünüyorum. Ve sizlere bu 3 boyutlu yeleği göstermek istiyorum. Bakın 3 boyutlu ve tam böyle battaniye, yelek, bebek hırkası yapabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz bu modelle. Ben çok beğendim. Çok heyecanlı şu anda bunu anlatmak istiyorum sizlere. Çok basit, çok kolay. Sadece çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor bu yeleği öğrenmek için. Evet, şimdi başlayalım. Ben küçük bir parça ile başlamak istiyorum. Sizlere burada hazırladım tabanları ama ilk önce başlangıcını göstermek istiyorum. 47 zincirle başlayalım isterseniz. Küçük bir parçayla başlayın. Daha sonra büyük modelleri yapabilirsiniz. İlk önce 47 zincir çekelim ve küçük bir parçayla başlayalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 zincirimizi hızlı çekebiliriz. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Neden çekiyorum? Hani iki tane örnek kuralım diye. Tabii ki siz bu modeli yelek olarak yapmak isterseniz bakın bu mesela bir 36-38 beden olur. Zincirlere göre aralara onar onar. Şimdi ben size anlatacağım daha doğrusu. Evet, şimdi bu her zincirin başına birer tane trabzan yapıyoruz. Her zincirin şöyle başına birer tane trabzan yapıyoruz ve böyle bu trabzanlardan 10 tane yapacağız. Bakın 10 adet trabzan yapacağız. Şöyle yakın göstereyim. Bakın her trabzanın başına 2, 4, 6, 8, 9, 10. 10 tane yaptıktan sonra 2 zincir çekip 1, 2, 3. zincirin başına batırıyoruz ve bir kutucuk oluşturuyoruz. Tekrardan 10 tane hızlı gidelim. Trabzan yapalım. Bu şekilde tekrardan her zincirin başına batıyoruz.
Böyle bakın şimdi size ben göstereceğim. Şu alt tabanı bir kuralım. Sonra size detayları anlatacağım. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Tekrardan 2 zincir, tekrardan 3. zincirin başında şöyle kutucuk kuruyoruz. Bakın kutucuk kurduk. Tekrardan trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde. Çok yakın çekime almak istedim. Bu şekilde 10 tane daha yapıyoruz. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Tekrardan 2 zincir. Tekrardan bakın şöyle kutucuklar oluşacak. Bu şekilde bu sırayı bitirelim. Üst sırayı da aynı şekilde yapacağız. Ben size hemen kısaca göstereceğim. Hemen şöyle göstereyim size ben. Geldik şimdi buraya. Bunu bitirdik değil mi? Bu bir sıra bitti. Tekrardan burada bir zincir çekip aynı işlemi şöyle trabzanların üstüne batarak aynı şekilde geçiyoruz. Bakın şöyle bunu aynı şekilde böyle devam ediyoruz. Ve böyle bu yeleği ilk önce bu alt tabanını yapıyoruz. Yani ön su taşını kurmadan önce alt tabanını bitiriyoruz. Bakın buraya geldik. Burada da iki zincir, tekrardan buradaki trabzanın başına batıyoruz ve bu sırayı bu şekilde bitireceğiz. Bakın ben sizin için yaptım. Bu sırayı bu şekilde bitirdim. İki sıra. Ve bunu böyle devam ediyoruz. Bakın şimdi bu da bitmiş hali. Bakın. İki örnek kuracağım için 10 sıra yaptım. Siz hani örnek olarak yapacaksınız ya, 10 sıra önce yapın, sonra zaten örneği öğrenince ilk önce bu taban bitiyor. Sonra burayı yapıyoruz. 3 boyutlu. Önce bunu bitiriyoruz. Yani bu da çok kolay. Düz bu şekilde devam ediyor. Hiçbir şekilde arttırma yapmıyoruz. 10, 20, 30, 40 diye gidiyor. Şu aralar 10 tane trabzan. 2 zincir çekiyoruz aralarda. Hep bu şekilde gidiyor. 10 tane trabzan çekiyoruz ve 2 zincir çekiyoruz ve devam ediyoruz. Arkayı da böyle yapıyoruz. Önü de böyle yapıyoruz. İlk önce bu tabanı bitireceğiz. Şimdi şu kelebeklerin kuruluşunu bakın ne kadar güzel. Bunu göstermek istiyorum size. Bunun kuruluşunu. Hemen ipimizi alalım.
Kuruluşunu lütfen çok dikkatli dinleyin. Çok basit, çok kolay. Sadece bir tarafı ters, bir tarafı düz geliyor. Orayı hemen anlamanız lazım. Anlarsınız da zaten videoyu birkaç kere izlediğinizde anlarsınız. Bakın. Şimdi ipimi tığa doladım. Hemen şöyle bir sabitleyelim kameramızı. Evet. Tığa doladık. Alıyoruz hemen bunu. Bakın. Birinci sıra değil, ikinci sıranın üstüne hemen şöyle su taşı yapıyoruz. Yani su taşı ne? Trabzan. 1, 2, 3. 2 zincir çekiyoruz. Aynı yere 1, 2, 3. Burada 12 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zinciri sadece altlarda 12 zincir çekiyoruz. Aralarda 9 zincir çekeceğiz. Hemen aynı şekilde karşıya geçiyoruz. Buraya da 1, 2, 3, 1, 2 zincir. Tekrardan bakın şöyle çok yakın çekimi alalım. Tekrardan bu şekilde 3 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çekiyoruz. Tekrardan şuranın başına geliyoruz. Buraya aynı şekilde trabzan yapıyoruz. 1, 2, hemen su taşını yaptık. Bakın. Burayı bitirdik. Bu şekilde bura bitti diyelim, değil mi? Burayı bitirdik. Hemen burada 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Bakın 3 zincir çektik. Şöyle dönüyoruz. Bakın böyle durdu, değil mi? Bunu bu şekilde yatırıyoruz. İpi doluyoruz. Bu sefer bakın alttan. Bakın. Buradan bu şekilde hemen elimizde buraya, yani tersten dediğimiz orası. Buraya aynı şekilde su taşı yapıyoruz. 1, 2. Tekrardan Şöyle su taşını yapalım. Bakın şimdi burada 9 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi tekrardan anlatıyorum. İpi doluyoruz. Geldik buraya. Şöyle bunu yatırdık. Şu kutucuktan ve burada iki zincir çektiğimiz yeri alıyoruz ve buraya örüyoruz. Devam ediyoruz. Burayı dolduracağız. 1, 2, şöyle devam ediyoruz. Tekrardan 9 zincir çekiyoruz. Bakın 9 zincir çektim. Nasıl demiştik? Ters tarafı böyle. Alttan alıyoruz, kutucuktan alıyoruz, yani şuradan da alıyoruz ve burayı örüyoruz. Bu şekilde. Bunu bu şekilde dolduracağız. 1, 2, evet. Şimdi buraya geldik. Burada 1, 2 zincir, 3 zincir çekiyoruz. Tekrardan dönüyoruz. Bakın şimdi düz tarafa geldi. Ne yapıyoruz? Düz tarafta buradan alıyoruz. Kutucuktan alıyoruz ve bu şekilde örüyoruz. Bunu bu şekilde örüyoruz. 1, 2 zincir çektik. Tekrardan 3 trabzan doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle 6, 7, 8, 9. Aynı işlemi ya şu sıralardan 4 tane yapacağız. 5. de bağlayacağız. Nasıl anlatmıştık? Evet, bu şekilde kutucukları doluyoruz. Bakın böyle 4 sıra yapacağız. Şöyle hemen göstereyim. Kızlar şimdi 4. sırayı yapıyoruz. Şimdi yine tekrardan ters tarafa geldik. Bakın böyle düz tarafa örgü. Şöyle elinizle çevirin. Şöyle. Bu şekilde. Dediğim gibi alt kutucuktan bu şekilde alarak örüyoruz. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Su taşlarını 2 zincir. Şimdi dördüncüyü yapıyoruz. Beşinci de bağlama işlemini yapacağız. Tekrardan 9 zincir çekiyoruz.
Bu şekilde tekrardan 9 zincir çekiyoruz. Nasıl demiştik? Bakın bu kutucuğa alıyoruz. Bir de buradaki iki zincir çektiğimiz yere ters tarafı bu yani. Bu şekilde devam ediyoruz. 1, 2, tekrardan bakın buraya yapıyorum. Tekrardan şöyle alıyoruz. Ya bu yeleği mükemmel olur. İnanın bana bunun yeleği. Zaten bu yelek örneği. Ama bunu böyle çeyize yaptığın zaman mükemmel olur. Bebek için çok güzel olur. Bebek battaniyesine çok güzel olur. Tavsiye ederim yani. Ve hatta altını farklı renk, kelebeğini farklı renkte yapabilirsiniz. Mesela bebeğinize yapacağınız zaman altını beyaz yapın. Üstünü kızsa eğer pembe yapın. Zaten kız çocuğun <laughs> olur. Fiyonklu olduğu için. Ya da altını pembe, üstünü beyaz yapın. İnanın bana çok güzel olur. Böyle bir fikir de vermiş olayım. Evet, şimdi 3 zincir çektik. Bakın. 4 sıra yaptık. Şimdi buraya geldik. Bunu fiyonk yapmaya. Demiştim ya, altta 12, aralar 9, üstte de 12. Nasıl 12 olacak üstte? Hemen şimdi burada su taşını yapalım. Çok basit bir örnek. 2 aşamalı sadece ve 3 boyutlu yeleğimiz. İnanın bana yaptıktan sonra bunu nasıl yaptın diye soracaklar size. Ben çok beğenerek yapıyorum şu anda. İnanın bana çok mutlu olarak yapıyorum. Evet, buraya geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektik. Bakın tığa ip almadan şurayı böyle ortalayarak topladım. Burada bakın burada ipi aldım, sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tekrardan burada örmeye devam ediyorum. Su taşımı. Bakın burada örmeye devam ediyorum. Bakın burada zaten fiyonk oluştu. Gördünüz mü? Fiyonkumuz burada oluştu. Tekrardan 1, 2 zincir çekiyorum. Burada su taşımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. İp almadan bu şekilde burayı topluyoruz ve burada sıkıştırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Burada fiyonk. Bakın şurada su taşını örerek Bakın. Fiyonklarımız oluştu. Gördünüz mü? Bu şekilde devam edeceğiz. Üst tarafta aynı. Başlangıçlar 12 zincir, üstler 12 zincir, aralar 9 zincir sadece. 1, 2, evet. Yorum yapmayı unutmayın. Beğeni yapmayı lütfen unutmayalım. Beğenilerimizi yapalım. Ben sizin için uğraşıyorum. Geceleri yapıyorum. Örnek çıkartıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Üst tarafta aynı şekilde devam ediyor. Yani bu şekilde bu devam edecek. Bu şekilde öre öre devam ediyor. Yani şöyle devam edecek. Yani bu aynı şekilde altları burada başlar gibi başlıyoruz. Bakın şimdi tekrardan üst sıranın altını göstereyim size. Bakın tersten geldik. Şöyle 1, 2 su taşını yapıyoruz. Evet, en alt bu şu anda. En altlar 12, aralar 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eliniz çok gevşekse tabii ki <laughs> 10 çekin. Yani eliniz sıkıysa 12. Ya o sizin kendi zincir çekmenize bağlı. Bakın alt. Aynı şekilde devam edecek. Bu şekilde 4 sıra yapıyorsun. 5. de bağlıyorsunuz. Evet, bu şekilde ben yeleğimi yaptım. Ben beğenerek yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın.